Silahı kafana doğrulttu ve istediği şeyi vermezsen seni öldüreceğini söyledi. Fakat bacağındaki bıçaktan haberi yoktu. Hızlı bir hamle yapıp bacağındaki bıçakla ona mı saldıracaksın? Yoksa istediği şeyi verip daha iyi bir fırsat için mi bekleyeceksin? Bugün de ondan tek bir ize rastlamadın. Tıpkı 5 aydır olduğu gibi. Bir grup tarafından önü mü kesilmişti? Bir zombi grubunun saldırısına mı uğramıştı? Yoksa sadece yolunu mu kaybetmişti? Sığınakta daha fazla yemek kalmadı. Yakın zamanda avlanmadın. O yüzden bugünü tok geçirmek istiyorsan artık sığınaktan ayrılıp avlanman gerekiyor. Üstelik sığınaktan çıktığın zaman arkadaşının seni bulması ve fark etmesi için bıraktığın işaretler hala yerinde duruyor mu, herhangi bir işaret vermiş mi diye kontrol edebilirsin. Fakat nereye gideceksin? Şehrin hemen yanındaki ağaçlık alanda kuş mu avlamak daha doğru olur? Yoksa şehirden 1,5 mil uzakta olan bir gölde balık tutmak mı? Bu ses A şıkkını seçenlerin duyduğu son ses oldu. Çünkü şehre yakın bir bölgede ateşli silah kullanmak şimdiye kadar hayatta kalan birinin sadece şans eseri hayatta kaldığının en büyük ispatıdır. Silahın çıkarttığı ses dolayısıyla şehirdeki bütün zombileri üstüne çekti. B şıkkını seçenler ise yanlarına aldıkları olta ile birlikte göle balık tutmaya doğru yöneldiler. Göle doğru yönelirken aklınızda hala arkadaşınızı bulamamış olmanın verdiği hüzün ve çaresizlik vardı. 5 ayı sığınakta tek başınıza geçirmiştiniz. Artık yavaş yavaş psikolojik sorunlar kendilerini göstermeye başladı. Çünkü tam 5 aydır kimseyle bir diyalog kurmuyordunuz. Üstelik bulunduğunuz şehir belki de dünyada hayatta kalanlar için en kötü şehirdi. Çünkü din ve asayiş yapısının bozulması yüzünden insanlar iyice sapıtmış ve sapıtan insanların en çok olduğu bölge ise sizin bulunduğunuz bölgedir. Buraya düşmenizin tek sebebi kayıp arkadaşınızı aramaktı. Gölete doğru yaklaştığınızda ise sorunun kokusunu almaya başladınız. Karşınızda iki kişi duruyordu. Bunlardan birisi erkek, birisi kadın. Kadının belinde bir bıçak, erkeğin elinde ise bir beyzbol sopası var. Eğer gölete ulaşmak istiyorsanız bu yol oraya giden tek yol. Fakat şöyle bir seçim daha var. Eğer başka bir gölete gitmek isterseniz hemen yanınızdaki yoldan gidebilirsiniz. Fakat gideceğiniz ikinci göl şehirdeki herkes tarafından biliniyor. Yani farklı insanlarla karşılaşabilirsiniz. Peki ne yapacaksınız?
B şıkkını seçenler iki kişiyle sorun yaşamak istemezken çok daha büyük bir grupla göl kenarında karşılaştınız. Burası çok bilindik olduğu için oraya artık kendilerine mesken edinmişlerdi. Çok daha kalabalık, büyük bir kısmı erkeklerden oluşan ve ellerinde sopa barındıran bir gruptu. Ve bu grupla girdiğiniz kavgada tabii ki de başarısız oldunuz. A şıkkını seçenler ise yavaş yavaş iki kişinin üzerine doğru yöneliyor. Fakat bu iki kişinin yanına yaklaşırken nasıl bir izlenim oluşturarak yaklaşacaksınız? Sorun istemediğimi belli edecek sakin ve gerekirse bazı şeylerden taviz vereceğim bir biçimde onların yanına doğru gitmek istiyorum. Ya da tam aksine sorun çıkartılacaksa karşılık verebileceğim, kendime güvendiğim ve özgüvenli bir biçimde onların yanına doğru ilerleyeceğim. Eğer önümü keserlerse yapacak fazla bir şeyim yok. A şıkkını seçerek biraz daha pısırık yanlarına yaklaşan kişiler, iki kişilik grup sizin elinizdeki öncelikle suyu istedi. Siz sakin bir şekilde suyu verseniz bile sırt çantanızı istediler. Siz buna direnemediğiniz için ve onlara herhangi bir tehdit oluşturacak şekilde yaklaşmadığınız, daha çok tek amacı hayatta kalmak ve savaşmaktan kaçınan biri gibi izlenim oluşturduğunuz için o yüzden sizi yem olarak gördüler. B şıkkını seçenler ise grupla karşı karşıya geldiklerinde tatsızlık çıktı. Doğru kararı alanlar kavga anında kadın hayatını kaybetti. Fakat şu an şöyle bir sorun vardı. Erkek hala hayatta ve size bir hayli kinli. Onu öldürecek misiniz yoksa bir yaşam şansı verip geride mi bırakacaksınız? Bu durumda en doğru karar arkanızda bir düşman bırakmamak olurdu. Çünkü uzun bir süre daha bu şehirde kalabilirsiniz ve sizi adım adım takip edip öldürmek isteyecek birisini hayatta bırakmak kesinlikle merhametli olduğunuzun bir ispatı değil, ölüme davet edildiğinizin bir kanıtıdır. Ateşi biraz daha harlayıp yakaladığınız balığı pişirerek yediniz. Üstelik bugün sadece balık tutunmakla yetinmeyip aynı zamanda bu şehirden çıkmanın güvenli bir yolunu bulmuştunuz. Fakat aklınızda tek bir soru var. Bu adama güvenebilir miyim?
Bu tarz bilgi içeriklerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, destek için videoyu beğenebilirsiniz. Üstelik yazılı paylaşımlarımız, anket ve testlerimize katılmak isterseniz açıklama kısmında bıraktığım Instagram sayfamızın linkine tıklayarak direkt olarak Instagram sayfamıza geçiş yapabilirsiniz. Sağlıcakla kalmanız, kimsenin düşünemediklerini düşünmeniz ve kimsenin fark edemediklerini görmeniz dileğiyle.